Kariye Camii'ndeyiz. Buradan başlıyoruz turumuza. Bizans Roma dönemi eseri Kariye Camii. Dönem koşullarında kilise olarak inşa edilmiş. Sonrasında 1453'te İstanbul'un fethi sonrasında dönüşüm geçiriyor. Ve camiye çevriliyor burası. Ve dönem dönem restorasyon görerek bugünlere geliyor. Şimdi Büyükşehir Belediyesi tarafından restore edilmiş. Müze kapsamında ziyarete açılmış şekilde. Eseri kendimiz göreceğiz zaten içeri girdiğimiz zaman, çok konuşmaya da gerek yok. Yani eserin muhteşemliğine hep beraber tanıklık edeceğiz içeride. Evet. Zaten şöyle bakıldığımız zaman görülecektir. Bizans döneminden kalma, kilise dönemindeki bu işlemeler, duvardaki kabartmalar, freskler, bunlar azizlerin resimleri. Tarih kokuyor içerisi. Böyle işlemeler çok ilginç. Çok fazla konuşmaya gerek yok zaten. Her şey o kadar çok net ki. Aykut'cum şurada şey yazısı, Bizans, Roma dönemi açıklama falan var. Yazılı.
And this is like one of the most dramatic and beautiful mosaic of the So that's why we call the visual experience white mosaics. First of all, mosaics are about 17 But what is the mosaic? Mosaics are the walls and floors with small rough cut pieces. The major source of those pieces are always either river shields or beach pebbles. Why do we represent these as beach pebbles? Because most of them were volcanic stones. They were naturally dyed. Now they were salt to dye. And they have the upper part cubical, lower part conical, and they call as tesseras. Generally, standard tesseras are with your pinky fingers like a nail size. And the lower part is conical. They cover the wall, especially plaster, which is a river sand, lime,
İbadete açıkmış burası.
Tamer, bu şeyi
Cami olarak kullanılıyor.
Feldspar is the base of vertical rocks standing in the
cuma günleri ibadet olduğundan, yani cami olduğundan cuma günleri kapalı.
Erittikten sonra topraklarını
Cuma günleri ziyarete kapalı.
Ziyarete kapalı.
So every morning they were cuddling each other and sharing the good news.
Ziyarete kapalı, anladım.
And after that, you can see the whole.
Ha, muhteşem bir yer.
Çok muhteşem bir yer. Evet. Bu kadar restorasyon çalışmaları devam ediyor herhalde. Zaten belli oluyor. Bakıldığı zaman görülecektir.
Evet.
Kısım kısım biten yerler.
Evet.
Böyle kendini gösteriyor. Yani şöyle daha yakından bakıldığı zaman görülecektir. Şurada.
Tamer, nasıl bir duygu bu? Sende nasıl bir duygu şimdi?
Aykut'cum, güzel bir soru sordun. Hani bu konuyu açıklamak gerekirse insanda uyandırdığı hissiyat çok tüyleri ürperiyor insanın. Çünkü tarih kokuyor her taraf böyle derler ya, yani buram buram tarih kokuyor. Hakikaten de öyle. Çünkü burada farklı medeniyetin izleri var. Yani çok öncesi dediğimiz gibi Bizans Roma döneminin eserlerini yansıtıyorlar. Uzun bir süre ibadete açık orası. Sonrasında da 453'ten sonra da burası cami olarak.
Fakat ben yani İstanbul çok zengin bir şehir tabii. Kültür anlamında tarih çok yani Bizanslar, Romalılar, Bizanslar, Osmanlı
Evet, çok tarih fışkırıyor her yerinden. Evet, çok çok zengin. Çok zengin tarihi eserlere sahip İstanbul.
ve bunun bugüne kadar korunup gelmesi de bizim için bir şans.
Büyük bir şans.
Büyük bir şans.
Sahip çıkmamız gerekiyor.
Evet.
Değer kıymet vermek gerekiyor.
Evet Tamer.
Muhteşem. Muhteşem bir yer. Şöyle bakar mısın?
Tamer, bir kez daha son kez şuraya gireceğim.
Evet.
Pardon.
Evet. Şimdi tekrar ilk ziyarete girdiğimiz, başladığımız yere geldik. Tamamını gezdik, çektik. Harikulade Kariye Camii şu anki tamam müze kapsamında. Bakıldığı, görüldüğü zaman hakikaten muhteşem bir eser. Yani koruyup kollanmış bir restorasyonu devam ediyor. Ne mutlu bizlere. Atalarımızdan bize emanet olarak kalmış. Bizler de ne yapmamız gerekiyor? Bu kıymetli esere sahip çıkıp bunu ileriki nesillere aktarmamız gerekiyor. Böyle de gidecek İnşallah. Kolay gelsin.